Arkadaşlar PCX'lerde varyatörleri sökerken debriyaj kapağının vidalarını eksik takan abudumun gazları var. Bak görüyorsun şurada bir iki vidamız eksik. Artı motorun içine ne taktılarsa motor randımansız çalışıyor. Şimdi söküp içine bakacağız.
Sonra telefon
Evet. Şimdi motorumuzda neler yapılmış hep beraber göreceğiz.
Ki abi dedi, bu sen Neden misin dedim. Ben neden? Dedik yani daha dedim. İşte yeni sezonlarda şeyden ona bir telefonun. Şeyde
Evet, yan sanayi kayış takılmış. Bu yan sanayi kayışlar Michelin, Michelin. Bu Michelin arkadaşlar lastikte başarılı olabilir ama yani kayışta başarılı olacak diye bir şey yok. Bu neye benziyor? Arçelik buzdolabında başarılı ama diğer elektronikte, televizyonda başarılı olamayabilir ama yani burada demek istediğim şu, burada markaları veriyoruz ama yani bu şimdi bir lastik markası diye bunu aldık ama bu kayış kısa geliyor.
Değişik.
Biz bunu test ettik. Motorların canını çıkarıyor. Artı ön varyatör yan sanayi takılmış. Bakıyoruz. Ah.
58'de bittiydi.
Zonero'nun varyatörü takılmış. Şimdi bu varyatör motoru sıkıyor arkadaşlar. Ah. Bagalar bunlar. Ah.
Anlamadım.
Sürüş kayjumbo.
Dahil oldu.
Şimdi bunun orijinal varyatörü nerede?
Sonra 88'de
Ben de abi.
Allah Allah. Al işte. Burada bir sonuç daha çıkıyor. Bu varyatör niye değişmiş?
Demek ki neymiş? İşçilik yapıldıktan sonra eski parçaları almak gerekiyor.
Bak hiçbir sıkıntısı yok. Hiçbir sıkıntısı olmayan orijinal varyatör sökülmüş. Yerine yan sanayi varyatör takılmış. Şundan bu bir olabilir mi ya?
Onay gelirse
Bak yüksekliği bile farklı. Artı bak. Şu saca bak. Şu sac var ya acayip kıymetli. Altın gibi kıymetli, piyasada yok. Bunun yerine ne takılmış? Ah. Sakın böyle bir şeylere girmeyin arkadaşlar. Şundan şu bir olur mu ya? Direkt çöp.
Adam benden bir ay
Bak yan sanayi parça kullanmayalım. Artı işlem yaptırdık. Biri yan sanayi taktı. Orijinal parçamızı alalım. Bak bu arkadaş almış. Şu an arkadaş 3000 liradan kurtuldu. Yoksa 3000 lira masrafı vardı. Geçmiş olsun. Tek avantajı ne? Eski parçaları poşete koymuş, getirmiş.
ben
Hepsi sağlam.